AK Parti bugün yirmi ikinci yaşını kutluyor. yirmi ikinci kuruluş yıl dönümü kapsamında bir dizi etkinlik gerçekleştiriliyor. Bu kapsamda bizler de ATO Congresium Merkezi'ndeyiz. Dakikalar önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan alana giriş yaptı. E, salonda binler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlıyorlar. E, elbette ki bundan sadece belki dakikalar sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan sahneye çıkacak ve AK Parti'nin yirmi iki yıllık hikayesini, yolculuğunu, felsefesini anlatacak. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği mesajlar elbette ki merak ediliyor. Ne mesaj verecek? E, herkes aslında gözünü buna, bu mesajlara çevirmiş durumda. Elbette ki en önemli e, mesajlardan birini sloganda verdiler. E, slogan biz henüz yirmi iki yaşındayız sloganı. Yani e, bundan sonraki sürece dair de aslında yeni hedeflere dair bir mesaj niteliği taşıdığını bu bağlamda söyleyebiliriz. E, AK Parti'nin yirmi iki yıllık siyaset yolculuğu engebeli bir e, yolda ilerledi. E, bu bağlamda aslında dış politikadaki gelişmeler, iç politikadaki gelişmeler, ekonomideki aslında sıçrayışlar e, pek çok kez alanı meşgul etti. E, ve dev yatırımlarla e, aradan geçen yirmi iki yılda e, dev projelerle, çağ atlatan projelerle Türkiye Yüzyılı projesiyle yeni bir vizyon ortaya kondu. Evet, geçmişte engebeli yollardan geçildiğini söylemek mümkün. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan defaatle vurguluyor. Ancak bundan sonraki süreçte önce iki bin elli üç hedefleri dendi. Ondan sonra iki bin yetmiş hedefine çevrildi. Ardındansa yaklaşık iki yıldır Türkiye Yüzyılı vizyonu ortaya kondu. Bu vizyon neyi kapsıyor? E, komşularla tamamen dostluğu kapsıyor. E, iç politikada e, yine e, bir dostluk e, ikliminin ekilmesini kapsıyor ve ekonomide istikrar. Ekonomide istikrar en kritik başlıklardan birini oluşturuyor. Ekonomide istikrarın sağlanması için de çalışmalar bir yandan devam ediyor. Bu bağlamda ekonomide istikrarın sağlanması için de yeni ekonomi hedefleri, orta vadeli kalkınma hedefleri ortaya konuyor. E, bu kalkınma hedeflerine değinecek olursak özellikle yeni dönemde e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz öncülüğünde orta vadeli ekonomi programı devreye girdi. Orta vadeli ekonomi programıyla birlikte de yeni bir vizyon ortaya kondu. E bizim de şu an Ankara'da kritik bir yayın konuğumuz var. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar efendim, hayırlı yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Sayın Cumhurbaşkanı alana giriş yaptı. Dakikalar sonra elbette ki konuşmasını gerçekleştirecek. Bir sürpriz bekliyor muyuz?
Tabii e, AK Parti gerçekten reformların partisi, bu manada büyük müjdelerin partisi, umudun partisi, milletin partisi. Dolayısıyla yirmi ikinci yıl dönümümüzde hep beraber Sayın Cumhurbaşkanımızdan Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına ve AK Parti'mizin ikinci yirmi yıllık dönemine ilişkin hem ulusal hem bölgesel hem de küresel anlamda değerlendirmeleri hep beraber inşallah dinlemiş olacağız.
Şimdi ilk yirmi iki yıl engebeli zaman zaman geçti ama çağ atlatan projelere de imza atıldı. Ama bir kuruluş felsefesi var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Kısaca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çizdiği o yirmi iki yıl önce çizdiği kuruluş felsefesini anlatabilir misiniz?
Bir cümlede aslında özetlemişti Sayın Cumhurbaşkanımız. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tabii biz bin yıldır bu vatan topraklarında hep beraber Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kesintisiz bir şekilde hakikaten muazzam işlere imza atmış aziz ve asil bir milletin evladıyız. Bir büyük paradigmayı, bir büyük medeniyetin bayraktarıyız. Bir kızıl elmanın sevdalısıyız. Bu millete hizmetin, hakikaten bu millete mensup olmanın iftiharı içerisindeyiz. Dün atalarımız kendi üzerlerine düşeni yaptı. Bugün bizler bunu yapıp gelecek nesillere iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonları olarak İstanbul'un fethinin, Anadolu'nun fethinin yıl dönümlerinde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının yaşandığı bu dönemeçte, bu süreçte neler vaat ediyoruz? İşte bunu aslında iki bin ikide e, iktidara gelen AK Parti kuruluşta, iki bin birdeki kuruluşunda ortaya koymuştu. on dört Ağustos iki bin bir tarihinde kuruldu, iktidara geldi, yirmi bir yıldır kesintisiz bir iktidarı yaşıyor. Bu Guinness Rekorlar kitabına geçecek bir büyük başarıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız adına ve AK Parti adına yirmi bir yıldır kesintisiz iktidarda olan ve on yedi seçimde de her zaman birinciliği göğüslemiş bir partiden bahsediyoruz. Bir liderden bahsediyoruz. Ve bu çerçevede hakikaten Türk Devletler Teşkilatı gibi büyük bir hakikaten vizyonu gerçekleştiren bir yaklaşım söz konusu. Bu hem AK Parti'nin hem de Cumhur İttifakı'nın büyük bir başarısıdır. Ve Türk Devletler Teşkilatı üç yüz milyonluk bir dünyaya hitap ediyor. Türk dünyasına hitap ediyor. Bunun nüvesi, bunun çekirdeğini oluşturduğu ve altyapısıyla oluşturduğu bir vizyon söz konusu. Yepyeni bir dünya vizyonu var burada. Dünya beşten büyüktür ve Daha adil bir dünya mutlaka mümkündür. Aslında bütün bu gelişmeleri o bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak derken kuruluş felsefesinin cümlesinin içerisinde mündemiç olarak görmek gerekiyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Vesayet odakları milletin artık ensesinde boza pişiremeyecekti. Bütün milletimiz demokratikleşme, özgürleşme noktasında yepyeni ufuklara yelken açacaktı. Bu cümlenin içerisinde bu güzellikler mündemiçti ve bunların hepsi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu mottosunda aslında kendi özelliği içerisinde ete kemiğe bürünerek somut özgürlükler ve demokratikleşme paketleri olarak, sessiz devrimler olarak bu yirmi yıllık süreçte gerçekleşti. Kalkınma olarak gerçekleşti. Yatırımlar olarak yollar, viyadükler, tüneller, barajlar, üniversiteler, hastaneler, yeni efendim İHA'lar, SİHA'lar, TİHA'lar, T C G Anadolu gemisi, Atak helikopteri, Milli Muharip Uçağı olarak tecelli etti. Dolayısıyla işte felsefeyi Sayın Cumhurbaşkanımız orada bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak cümlesinin içinde mündemiç olarak ortaya koydu ve yirmi bir yıllık bu cümlenin açılımlarını yaşıyoruz ve bundan sonraki süreçlerde de hep beraber hem AK Parti olarak hem de Cumhur İttifakı olarak yaşayacağız. Yepyeni müjdelere, yepyeni ufuklara cari açığını ortadan kaldırmış, artık enerjide milli enerji politikasıyla doğalgaz ve petrolüyle bunu ihraç noktasına getirecek bir Türkiye'yi beraberce inşallah göreceğiz. Yeni müjdeler olarak bunu ifade edeyim.
Efendim araya giriyorum. Araya giriyorum bu noktada. Ee, siz bu projelere dikkat çektiniz. Türkiye yüzyılında yeni hamlelerde elbette ki savunma sanayinde çağ atlatıldı. Enerji vizyonu ortaya kondu. Karadeniz gazı da bunun müjdecisiydi. Şimdi e, bu demokrasi şölenini yaşatan sürece gelmek kolay olmadı elbette ki.
Kolay olmadı tabii ki.
Vesayetle mücadele dediğimiz zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, bir mesaj verdi. Seçim sürecinde artık noktayı koymamız gerekiyor dedi ve yeni sivil anayasa e, sürecine işaret etti. Biz yeni sivil anayasayı ne zaman göreceğiz? Bunun çalışmaları esasen ne zaman başlayacak?
Şunu ifade edeyim. Biz AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde de bu konuda büyük çağrılarda bulunduk. Parlamentoda grubu bulunan bütün partilere, ancak onlar kendilerini kapattılar. Bu manada e, farklı bir e, yöne yöneldiler. Şu anda kendi içlerindeki bir takım iktidar kavgalarıyla meşguller malumunuz. Bununla beraber biz iki maddelik başı açık veya başı örtülü bütün vatandaşlarımızın Eğitimde, sağlıkta, işte herhangi bir farklı muameleye, uygulamaya tabi olmamasıyla ilgili gelin anayasa değişikliğini gerçekleştirelim. Aynı zamanda Türk toplumunun hakikaten temel taşı olan aile yapısıyla ilgili çocuğun üstün yararını da gözetecek şekilde düzenlemeleri hem yirmi dördüncü hem kırk birinci maddede gerçekleştirelim dedik. Maalesef buna da yanaşmadı e, muhalefet partileri. Evvel emirde Ekim ayında, bir Ekim'de e, yasama organının tekrar göreve başlamasıyla beraber bunları gündeme getireceğiz. Bu tabii evvel emirde geçtiğimiz dönemden kalan iki maddelik toplumun beklentisi üzerine gündeme gelen iki maddelik bir değişiklik. Burada tabii ki bütün partilerin yaklaşımları da bir test edilmiş olacak aynı şekilde. Toplumun beklentilerine, kendi teklif ettikleri hususlara riayet ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Gerçekten bu konuda bir diyalog ve uzlaşma içerisinde bu manada uzlaşı e, kültürü çerçevesinde hareket ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Muhalefet partilerinde de bu konudaki yaklaşımları bir test edilmiş olacak. Bununla beraber asıl tabii ki bin dokuz yüz seksen darbesinin antidemokratik yaklaşımlarını hala içinde barındıran ve yamalı bohçaya dönmüş, kendi paradigması değişmiş, yönetim sistemiyle ilgili parlamenter sistemden milletin iradesiyle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiş bir anayasal çatıda bunun altyapısal ve üst yapı şeklinde Türkiye'yi daha vizyoner anlamda ileriye Cumhuriyet'in ikinci yüzyılıyla birleşik bir şekilde, bütünleşik bir şekilde kendi kuruluş felsefesiyle uyumlu, bununla beraber Türkiye'yi de çağlar ötesine götürecek, çağ atlatacak, büyük ve güçlü Türkiye'nin öncülüğünde adil ve merhametli yeni bir dünyanın şekillenmesinde Türkiye'ye bir vizyon e, anayasası olarak gerçekten bir ufuk e, açacak yeni sivil, özgürlükçü, demokratik, katılımcı bir anayasayı mutlaka hep beraber gerçekleştirmemiz lazım. Bu konuda çağrımızı Ekim ayı ile beraber Sayın Cumhurbaşkanımız bunu daha önceden yaptı biliyorsunuz. Ama Ekim'de, yasama organında bir Ekim'de açılışta muhtemelen bu konulara da Sayın Cumhurbaşkanımız değinecek. Gelin bu milletimizin iradesinin tecelligahı olan yeni parlamento, yeni sivil, özgürlükçü, demokratik, katılımcı anayasayı hep beraber yapsın çağrısını yineleyecek. Biz de grup başkan vekilleri olarak bunu takipçisi olacağız ve bunu yineleyeceğiz. Daha önce iki bin on bir yılında başlatılmış bir e, anayasa çalışması vardı, sivil anayasanın yapılması. altmış maddede de malumunuz uzlaşılmıştı.
Gelin bu uzlaşılan maddeleri hep beraber geçirelim dediğimizde ise yine o zaman muhalefet e, partisi C H P buna yanaşmamıştı. Bu konuda inşallah biz AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bu konudaki önerilerimizi toplumla beraber e, paylaşacağız ve bunu e, parlamentonun gündemine de getireceğiz. Dediğim gibi Ekim ayı ile beraber de yirmi dördüncü ve kırk birinci maddelik mini anayasa değişikliği paketiyle de bu süreci evvel emirde başlatacağız.
Efendim son olarak sormak isterim, biliyorum aceleniz var ama e, yerel seçim için artık start verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan artık adaylar için de bir arayış içinde olduğunu söyledi. En iyi adaylarla seçime girmeye hazırız dedi.
Evet.
E, AK Parti yerel seçime hazırlanırken, Cumhur İttifakı hazırlanırken muhalefetin içine düş-, düştüğü durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani muhalefetin hakikaten koltuk kavgası ve hizipçilik, kendi verdikleri sözlere riayet etmeme ve eser ve hizmet siyasetinden uzak oldukları için özellikle yerel yönetimlerinde İstanbul'da, Ankara'da başta olmak üzere yerel yönetimlerde C H P'li belediyelerin içine düştüğü açmazlar, çıkmazlar, ikilemler ve hizmet ve eser siyaseti yerine algı ve illüzyon siyasetiyle sosyal e, medya belediyeciliği üzerinden algı yönetimine dönük bu efendim belediyecilik anlayışındaki denizin bittiğini gördükleri için ve kendilerine Cumhurbaşkanı yardımcısı sıfatını seçilmeden veren Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Mansur Yavaş'ın bu konuda Ankara'da ve İstanbul'da ve C H P'nin bütün Türkiye'de hakikaten desteğinin ortadan kalktığını gördükleri için kendi genel başkanlık yarışlarında kendi hizipçilik anlayışları içerisinde farklı bir yere savruldukları noktada ben inanıyorum ki aziz ve asil milletimiz hem AK Parti'ye hem de Cumhur İttifakı'nın tutarlı, kucaklayıcı, kuşatıcı ve hizmeti önceleyen, önce insan diyen, insana hizmeti önceleyen hizmet ve eser belediyeciliği anlayışını tekrar hakikaten e, hayata geçirecek. otuz bir Mart aynen e, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde merkezi yönetimi nasıl Cumhur İttifakı'na, AK Parti'ye verdiyse ve Sayın Cumhurbaşkanımıza yürütme organı olarak buyurun bu ülkeyi siz yönetin dediyse, yerel yönetimlerde de bununla uyumlu, eşgüdümlü ve daha vizyoner, daha büyük şahlanışlara, daha büyük hizmetlere merkezi yönetim ve yerel yönetim uyumuyla beraber insanı önceleyen, hizmet ve eseri önceleyen politik yaklaşıma, yani AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na tekrar teveccüh gösterecektir.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için efendim.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun efendim.
AK Parti Grup Başkan Vekili bizlerleydi. Muhammed Emin Akbaşoğlu bizlerleydi. Bizler de yayını stüdyoya tekrardan devredelim.